Eğitimci Sayın Hüseyin Acarlar Başkanımızı o güzel alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli hanımefendi kardeşlerim, beyefendi kardeşlerim, büyüklerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamının üzerinize olsun. Çukurova deyince bir ucu Andırın'a varan, diğer ucu ta Tufanbeyli'ye varan bir coğrafya. Ama biz o ismi biraz daha kendi merkez ilçemiz için kullanacağız. Ama Çukurova deyince Adanalı romancı, yazar Orhan Kemal'in kullandığı çok değerli, değerli bulduğum bir ifadesi vardı. Romanın da adıdır. Bereketli topraklar üzerinde diye romanı vardı. Bereketli topraklarda olduğumuzu bileceğiz. Bereketini kaçıran ne varsa da önce defedeceğiz.
Silip atacağız.
Silip atacağız. Ama biraz önceki konuşmalarda başkanım da ifade ettiler. Bir deprem yaşadık. Ben biraz önce konuşmaları dinlerken ben ne diyebilirim diye düşündüm. Binalara baktım. Ve aklıma gelen şeyi hemen paylaşayım sizlere. Klasik anlamdaki bizim politikacıların hiçbir sözünü ve ifadesini benden asla duymayacaksınız. Çünkü biz hitabetimizi hale bakarak yaparız. Yalana dolana politikaya bakarak yaparız. Biz ehli siyasetiz. üç Mart'ta altı Şubat'ta bir deprem yaşadık. üç Şubat'ta arama motorlarından bakabilirsiniz. Çukurova Belediye Başkanlığı bir karar aldı meclisiyle birlikte. Artık beş katlı binalar olacak. Beşinci kattan sonra ruhsat yok denildi. Öyle mi?
Evet.
kırk kırk birinci bölgeler imara açıldı. O günden bugüne sizce beş katın üstüne çıktılar mı, çıkmadılar mı?
Çıktılar, çıktılar başkanım.
Çıktılar. Peki bir yerde kutu kutu binalar dikiliyorsa ve insanlar hala mesken sıkıntısı çekiyorsa, orada binalarla insanlar arasında bir orantısızlık olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Ortada. Bir yerde insanlar ekmek sıkıntısı, aş sıkıntısı, iş sıkıntısı çekiyorsa ve bir yerde har parmağı savuran insanlar adaletten, haktan bahsediyorsa, orada insanlarla değerler arasında bir ters orantı olduğunu söyleyebilir miyiz? İşte, işte bunun en büyük örneği bu mümbit topraklarda yaşanıyor. Biz sesimizi bir yerde yükseltiriz aziz dostlar.
Haksızlığın ve adaletsizliğin olduğu yerde sesimizi yükseltiriz. Yoksa herkes başımızın tacı. İnsan olarak şuna inanmışız. Anadolu irfanına inanmışız. Hoca Ahmet Yesevi'nin bize öğrettiği, Yunus'un bize nakşettiği ve Osmanlı'nın kuruluşunda Şeyh Edebali'nin o veciz ifadesiyle devleti yaşat ki millet yaşasın, milleti yaşat ki devlet yaşasın. Şimdi millet yok ki yaşasın. Milletin olmadığı yerde devlet yaşar mı? O halde şapkamızı önümüze koyacağız, net konuşacağız. Şimdi düzeltmeye başlayalım isterseniz. Birilerinin kötülüğü, yanlışlığı bir doğru yapmıyor. Ama bir yanlışı biz yapmamak için bunları ifade ediyoruz. Çukurova altı nokta yedi şiddetinde hissetti depremi. Aşağısı o kadar değildi. Peki sizin jeofizik mühendisleriniz yok muydu? Peki Çukurova'daki toprakların yukarı kısma çıktıkça, denizde yukarı çıktıkça daha sert olduğunu bilmiyor muydunuz? Peki bu binaların ruhsatlarını kim verdi? Kim yaptı? beş yüz tane insanımızı kaybediyoruz burada. Ve hepsi Çukurova'da. Güya modern şehir inşa ettik. İşte budur şehirleri bayındır gösteren yalan. Buna itiraz ediyoruz. Sonra Çukurova Belediye Başkanımız bir ifade kullanıyor. Evlere şenlik bir ifade kullanıyor. Burada mühendis olan abiler vardır. Onların şeylerine girmek istemem. Alanlarına girip de haşa böyle akıl vermek gibi bir duruma düşmek istemem. Diyor ki sismik izolasyon araştırmalarına gireceğiz diyor. Belediye Başkanı'nın üç Mart'ta Çukurova Belediye Başkanı'nın ifadesini söylüyor. Rampa sistemi kullanabiliriz diyor. Henüz araştıracağız. Araştıracağız dediği şeyi araştırmadan baksaydı New York Belediyesi'nin izolasyonlarını görecekti. Birazcık bakmış olsaydı, Google'a bakmış olsaydı yine bir takım bilgilere sahip olacak. Peki neyi araştırıyorsun? Senin mühendisin yok mu? Kontrol mühendisin yok mu? Fizik mühendisin yok mu? Bu milletin aklıyla çok fazla dalga geçtiler. Çok fazla geçtiler. Biz şunu söylüyoruz. otuz bir Mart bizim için milat. Biraz önce il başkanı ifade ettiler. Biz şunu vaat ediyoruz. Mehmet'im sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanma bu tekerler kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir, ebed diyen şairin diliyle sesleniyoruz sizlere.
Dili, dini, mezhebi, ırkı, işi, ne olursa olsun, cinsiyeti, ne olursa olsun biz yaradılanı severiz, yaradandan ötürü diyen bir medeniyetin çocuklarıyız. Medeniyet dediğin şey Medine'den gelir. Medine dediğiniz şey din kelimesinden türer. Bu kadar birbiriyle bağlantılı olan şeylerdir bunlar. Onun için imar bir yerden sonra yanlış anlaşılmasın ama mensubiyetle alakalıdır, imanla ilgilidir. Bir toprağı severseniz onu imar edersiniz. Sevmezseniz imar etmezsiniz. Sevmezseniz çalarsınız. Arsızlık yaparsınız. Normalde olması gereken, biraz önce başkanım ifade ettiği şehrül emin insanların konuşurken bile haya ettiğim ifadesi. En büyük projeniz nedir? Onları konuşacağız. Ama en büyük projeniz nedir derseniz biraz utanarak, biraz sıkılarak, biraz insanlığımızdan haya ederek ya çalamayız biz, çalmayacağız diyoruz ya. Bu ne kadar ayıp bir şey. Yine ifade edildi rahmetli Erbakan hocamızın meşhur vecizesi, iman varsa imkan da vardır. Öyle mi?
Var başkanım var.
Dedim ya. Klasik, klasik şeyi dem, dem vurmayacağım. Basit şeyler söyleyeceğim. Biraz daha Çukurova'da olmanın verdiği avantajı kullanarak bir iki şeyi de hemen size söyleyeyim. Siz insanlarla ilgili temel ihtiyaçları halletmeden uzaya çıksanız ne olacak? Kaldırımları altından döşeseniz ne olacak? Üzerinde gencim işsizse. Öyle mi? En nitelikli işsiz Çukurova'da yaşıyor. Üniversite mezunu bir sürü gencimiz işsiz dolaşıyor. Neredesin istihdam alanlarınız? Çatalan Havzası, Çukurova bölgemizin Çatalan Havzası ve biraz da Karahisar, Salbaş bölgesine doğru o Çıraklı bölgesine giren bölüm dünyanın, bakın Türkiye'nin demiyorum ha, dünyanın en iyi organik tarımının yapılacağı alan. Ama mümbit toprak, bereketli toprak dedik ya, hani ifadeyi emanet aldım, o ifadeyi kullandım. Bilinçli kullanıyorum ben bunu. Burada organik tarım yapabilecek bir üs kuracağız. Bir bu. Bunu niçin söyledim? Birazcık işsizler ordusundan bahsettiğimiz için söylüyorum. Ama daha pratik. yüz günde yapabileceklerimiz ve dört yıla yayılmış olan beşinci yılda bitireceğimiz şeyleri tabii ki daha detaylı bir şekilde projeler halinde sizlere zaman zaman duyuracağız. Ama bir ikisini müsaade edersiniz onları burada söyleyeyim. Pratik, yapılabilecek şeyler. Emeklinin hali ortada. Öyle mi? Gencin hali ortada. Peki belediye ne yapabilir? Bakın çok basit. Bugün ben bunu söylüyorum. Yarın belediye başkanımız çıksa ben bunu yaptım dese ben gider tebrik ederim. Sabah yedi ile dokuz arasında bütün öğrencilerimize ücretsiz önce. Üniversite, ücretsiz ulaşım.
Niye sabah yedi ile dokuz? Bilinçli bir ifade kullanıyorum. Öyle haybeden sallama değil. Trafiği rahatlatmanız içindir aynı zamanda. dokuz ile üç arası E Y T'li, E Y T'siz altmış beş yaş bütün bunları bir kenara bırakarak emekli olan hükümetler ta ki milli görüşe gelene kadar, iktidar değişene kadar emeklilere dokuz ile üç arasında ücretsiz. Buna destektir sadece. Belediyenin yapabileceği şey. Bugünden alırsınız karar, yarın yaparsınız. Öyle mi? Bugün kiraların on bine on beş bine ulaştığı bir yerde kök maaş falan hesapları yaptırıldığı bir dönemde en azından insani iyileştirmeleri bir yapalım ya. Bugün Çukurova bölgesinde, biraz önce başkanım söyledi, belediye evlerinde acilen, bakın deprem geçiriyor, acilen dönüştürülmesi gereken evler var. Ama inşallah başkaları buna TOKİ gibi el, el uzatarak müdahale etmez, o da bir rant alanına çevirir. Belediye evleri, Toros, lafa sığmaz, huzur evleri toplayın iki yüz bin insan yapıyor. Yani Çukurova nüfusunun yarısı. Bu dört mahalleye yığılmış. Nefes alabilir mi? iki yüz bin insanı, affınıza mağruren söylüyorum, kadavraya gibi istiflemişiz binalara. Nerede nefes alacak? Sonra başlıyoruz yeşil alan üretmeye, yeşil alan şu. Siz yeşil zaten katlettiniz, üzerinde asfalt yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Asfaltın üzerinde çiçek yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Bir kere bunları geçeceksiniz, bilimsel bakacaksınız. Dünyada iki temel kavram var şehirlerle ilgili. Birisi smart city dedikleri akıllı şehirler, tıpkı akıllı evleriniz var, akıllı telefonlarınız varsa bilin ki akıllı evler de var. Akıllı şehirler üzerinde de çalışılıyor. Yani on iki tane bileşeni var, ben bunları zaman içerisinde açacağım. Zaman içerisinde teker teker anlatacağım. Bir, önce bunu yapacaksınız. Trafik sorunuyla karşı karşıya mıyız? Karşı karşıyayız. O zaman sizin yapmanız gereken coğrafi koordinat sistemlerinde baz alarak kuzey ve güney, batı ve doğu. Adana'nın bütünü için düşünün, her bir ilçeden geçip gitmesi gereken birer tane hafif raylı sistem kurmanızdır. Hafif raylı sistem adını bizzat söylüyorum. Tramvay diye anlayabilirsiniz. Birileri alttan giren üstten çıkan bir şeyleri bize metro diye yutturdu. on dört yılda yaptılar. on dört yıl. Hatta yirmi yıl projesiyle birlikte. Bunu bir başarı olarak sunuyorlar. Ben tek bir şey söyleyeyim. Bu o coğrafyayı tanımamakla ilgili. Niye gecikti biliyor musunuz? Gecikmesinin bir nedeni şu sadece. Ya Çukurova'da siz beş metre aşağı indiğinizde su çıkar, su.
Burası mümbit, bereketli toprak. Dümdüz ovada yerin altında ne işiniz var sizin? Dümdüz ovada gidin. Burası Ankara gibi, İstanbul gibi tepeleri olan bir yer değil ki siz metro ile başlıyorsunuz işe. Trafik çözemeyecektiniz değil mi? Çözün.